Ya Osman, ödemenin kalanını halledeceğim dedim ya. Bak, biz köklü bir şirketiz. Halledeceğim dedim. Sadece... <clears throat> Neyse. Ee, dediğim gibi ben o konuyu halledeceğim. Hadi kal sağlıcakla. Hoş geldin ortak.
İşler yoğun herhalde.
Çark dönüyor. Dönüyor da nakitsizlikten tekliyor. Ya ben de seni arayacaktım. Şu para işini halletsek de ben de rahat bir nefes alsam.
Halil, sen de işe dün başlamışsın gibi konuşma Allah'ını seversen. İşlemler vakit alıyor biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum da böyle hızlandıralım diye söyledim.
İmzaları attık. Daha yeni başlıyoruz. Her şey sırayla.
Bir şey içer misin?
Bir çay alırım.
Siz benden bir şey saklıyorsunuz. O sümsük İpek'le bir olup benden bir şey saklıyorsunuz. Ben bulacağım. Ne saklıyorsun Halil?
Evet.
Halil Bey, avukat aradı, tebligatı bekliyormuş.
Hı, tamam. Nereye koyduk onu?
Kızım, nem var senin? Geç otur şöyle. Bir aşağı bir yukarı başımı döndürdün. Neslihan, bir haller var sende. Halil'le bir şey mi oldu? Halil, oğlum, ne işin var senin bu saatte evde?
Evet Halil, annem doğru söylüyor. Sen bu saatte evde olmazdın.
Bir evrak unutmuşum. Ona bakmaya geldim.
E birini yollasaydın. İşlerin yoğun zaten, niye kendini yoruyorsun?
Anneciğim acelem var.
Anneciğim ben bir mutfağa bakayım.
Bak kızım, bunlarda bir haller var ama.
Nerede bu ya? Nereye koydum ben onu?
Bir şey mi arıyorsun Halil?
Evrak kaybettim dedim ya hayatım, onu arıyorum.
Hı. Ne evrağı?
Evrak işte Neslihan.
Aradığın şey bu mu?
Sen... Sen nereden buldun onu?
Neslihan Hanım, bunu yerde buldum. Önemli bir şeye benziyordu.
Tamam sen git. Tahliye mi? Bana ne zaman söyleyecektin Halil?
Neslihan, ver onu bana. Anlamadığın işlere karışma. Önemli değil. Ver.
Bu zamana kadar her sıkıştığında anlıyordum da. Şimdi mi anlamıyorum Halil?
Nasıl önemli değil ya? Konak elden gidiyor Halil.
Şşş. Neslihan, ticaret senin sandığın kadar kolay bir şey değil. Koskoca holdingi döndürüyorum ama sana bir lafı anlatamıyorum.
Anlatamadığım belli. Ama şirketi döndüremediğin de belli. Konak elden gittiğine göre.
Ne diyorsun sen? Neyi döndüremiyormuşum? He? Ben sana anlatmadım mı? Yeni bir iş bağladık diye.
Sen aklını mı kaçırdın Halil? Konak elden gidiyor, sen hala yeni bir iş diyorsun. Ne yapacağız? Hı? Sokaklarda mı kalacağız?
Neslihan, sessiz konuş. Şimdi biri duyacak.
Bütün derdin beceriksizliğinin duyulması değil mi? Ailenin mirasına sahip çıkamadığının öğrenilmesi değil mi? Sadece bundan korkuyorsun değil mi? Peki ya annen duyarsa ne yapacaksın Halil?
Neslihan, saçmalama. Yapamaz.
Öyle mi diyorsun?
Neslihan.
İpek kızım, hoş geldin. Hepimizi çiçekçi yaptın çıkardın. Verdiğin tohumlar ne güzel açtı. Bir şey mi oldu? Yüzün pek solgun. Rahatsız mısın yoksa?
Neslihan.
Hayırdır inşallah.
Anneciğim, ben bir konuşayım da hayır mı şer mi sen karar ver.
Neslihan.
Anneciğim, konuşmamız gereken bir konu var. Evle ilgili.